Be Sinan oğlum öleceğim meraktan, aç şu telefonu artık ya.
Efendim Bülent.
Pelin, parayı bugün yatırabilecek misiniz?
Ne parası?
Sinan senden para istemeye gelmedi mi?
Demek bu yüzden geldi buraya. Allah kahretsin.
Pelin!
Pelin?
Pelin! Nereye?
Nerede bu Ceyda'nın evi?
Sinan?
Yıllar gibi geçti günler. Çok sevmişim seni meğer. Neden ayrıldık bilmiyorum. Ne olur geri gel artık yeter.
Restoranla ilgili teklifin hala geçerli mi?
Unutmak zor geçenleri, sevgi dolu
Tabii ki.
Kabul ediyorum.
o saatleri. Çıldırırdım belki sevinçten, bir gün bana dönsem geri. Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılma.